Özkan Uğur 17 Ekim 1953'te ailenin 5. çocuğu olarak dünyaya geldi. Babasının adı Hurşit Uğur'dur. İlkokulu Reşat Nuri Güntekin'in ilkokulunda okurken mandolin ile tanıştı. Fenerbahçe Lisesi'nden mezun oldu. Lise yıllarında Atomikler adında amatör bir grup kurup dönemin popüler şarkılarını çaldılar. Müzik hayatına 1970 yılında Şerif Yüzbaşıcıoğlu Orkestrası'nda başladı. 1971 senesinde Mazhar Alanson ve Fuat Güner'in kurduğu Kaygısızlar grubunda profesyonel olarak bas gitar çalmaya başladı. 1972'de kurulan Kurtalan Ekspres'in ilk kadrosunda bulunan Uğur, bir süre sonra aynı yıl kurulan ve Erkin Koray'ın grubu olan Ter'de çalmaya başladı. Ter'den sonra askerden dönen Barış Manço'nun yeniden kurduğu Kurtalan Ekspres'e katılıp 1973-75 yılları arasında dönem dönem onlarla çalıştı. MFÖ'nün grup olarak büyük başarı kazandığı 80'lerde oldukça üretken ve verimli olan Uğur, 1988'de Fuat Güner ve Mazhar Alanson'un da rol aldığı Arkadaşım Şeytan filmiyle beyaz perdede ilk defa görünmüş oldu. Alacakaranlık, Cennet Mahallesi ve İstanbul Şahidimdir isimli yapımlarda oynadıktan sonra 2004'te Cem Yılmaz'ın yönetmen koltuğuna oturup gişe rekoru kırdığı filmi Gora'da Garavel karakterini yine büyük başarıyla canlandırdı. Gora'nın soundtrack'ı için yaptığı Olduramadım isimli şarkıyla ilk solo çıkışını gerçekleştirdi. 1989 yılından beri Aysun Aslan'la evli olan sanatçı halen grubu MFÖ ile müzik çalışmalarını